Başarılı sunucu Ezgi Sertel, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bir süredir yoğun bakımda tedavi gören babası Serdar Sertel için sevenlerinden dua istedi. Zor günler geçiren Sertel, paylaşımında, "İçim çok acıyor," ifadelerini kullandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sunuculuğunu yaptığı yemek programlarıyla adından söz ettiren ve 2008 yılında Arka Sokaklar'ın oyuncusu Ozan Çobanoğlu ile dünyaevine giren Ezgi Sertel, sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşım yaptı. Instagram'dan yaptığı paylaşımda babası Serdar Sertel'in yoğun bakımda olduğunu belirterek, "Benim biricik canım babam yoğun bakımda. İçim çok acıyor. Ne olur dualarınızı eksik etmeyin," dedi. TRT1 ekranında program sunan Ezgi Sertel, 2020 yılında ikiz bebeklerini dünyaya getirdi. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Sertel, bebekleri ve eşiyle sık sık fotoğraflarını paylaşıyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.